Ve bu haftada e, yine vaazımızı buradan vereceğiz. Evet, burası Gürcistan, Tiflis, İsani ve Bol Yaşam Kilisesi. Ve ben Bol Yaşam Kilisesi Pastörü Baran. Her birinize teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Bizimle birlikte olduğunuz için Rab İsa Mesih'in adıyla her birinize hayır dua veriyorum. Evet, bu hafta arkadaşlar biz ee, çok fazla meşguldük. Özellikle ben yani sabahtan akşama kadar sürekli hep çalıştım. O yüzden de buradan herkese önce şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, ben bu e, bu derslere ara verdim. Derslere ara verdiğim için e, ders verdiğim bütün herkesten e, izin istedim. Her birinden e, tekrar burada herkesin huzurunda özür istiyorum ki çünkü neden? Ya ben e, bir e, ev inşaatı yapıyoruz. Yani tamirat, tadilat, işte bir banyo, bir mutfak yapıyoruz. O yüzden de sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Ve gece yarısına kadar çalışıyorum. Çünkü orasını bitireceğiz ve hizmet edecek orası. Orası hizmet yeri olacağı için de o yüzden de ben orayı bitirmek zorundayım. Bu yüzden de gece yarısına kadar çalışıyorum. Gece on iki bire kadar çalışıyorum, inanmazsınız böyle. Ve bu sebepten dolayı da ben dersleri yaptıramıyorum. Çünkü he, bir de e, orada da kalıyoruz zaten. Metanet Hanım da benimle birlikte geliyor. Orada da kalıyoruz. Çünkü git gel bir buçuk saatlik yol, gidip gelemem ben sürekli. O yüzden de mecburen ne yapıyoruz? Orada kalıyoruz. Ve orada da e, hem sabahleyin kalkıyorum, işime başlıyorum. Böyle. O yüzden de yani e, yaklaşık iki, iki haftadır sürekli bir inşaat faaliyetindeyiz. Bu sebepten dolayı da derslere ara verdik. Bunun için herkesten zaten izin aldım. Herkesten de ayrıca özür istiyorum tekrar. Evet arkadaşlar, Tanrı'ya şükürler olsun ki e, sağlığımız yerinde, e, hastalığım geçti. Tanrı'ya şükürler olsun. Öksürük de günde bir defa veya iki defa oluyor normal. Ama yani o hastalıktan kalan öksürük olduğunu anlıyorum. Normal bir öksürük değil çünkü. O yüzden de arada oluyor ama geçti. Büyük bir e, uzun şeyle geçti. Bugün size e, birlikten bahsetmek istiyorum. Bugünkü vaaz konumuz birlik olsun ve vaaz konumuzun e, yerini de söyleyeyim hemen. Birinci Korintliler on ikinci bölüm on ikinci ayetten itibaren bedenin birliği diye bir yer var. Oraya okuyacağız. E, nereye kadar? otuz birinci ayete kadar. Ama ondan sonra da e, on üçüncü bölüm, yine birinci Korintliler on üçüncü bölümün on dördüncü yani on üçüncü bölümün tamamını okuyacağız. Zaten on üçüncü bölüm çok kısa biliyorsunuz. on üç ayetlik bir bölüm. O yüzden de e, onu da şey yapacağız o şekilde. Ha, kapatayım mı? Tamam.
Evet. Bu sebepten dolayı da yani e, on üçüncü bölümün tamamını şey yapacağız, konuşacağız. Evet arkadaşlar, bedenin birliği. Öncelikle bu bedenin birliği yerinde e, onunla ilgili biraz şey yapmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Bedenin birliği. Beden dediğimiz zaman beden işte bu. Beden yani beden. Beden de değişik e, bizde organlardan oluşuyor işte görüyorsunuz. Yani bir sürü organımız var. Yani e, ve kollarımız var, gözlerimiz var, ayaklarımız var, kulaklarımız var. Ağzımız, dilimiz, dişimiz, burnumuz, aklınıza ne gelirse, içimizde kalbimiz, yüreğim, yani şeyimiz, midemiz, her şey, her birisinin bir görevi var. Yani bedenimizdeki bütün uvuzların, bütün uvuzların, bu beden yani e, bunların hepsiyle birlikte çalışıyor. Her birisinde bir ayrı özel bir görevi var. Onlardan bir tanesi olmadığı zaman o beden eksik bir iş yapıyor. Yani o beden tam beden olmuyor, eksik bir beden oluyor. Ama sonuç itibarıyla yani bedenin her yani bedenin bütün uvuzlarının hepsinin bir işi var, bir görevi var. O yüzden de baktığımız zaman bu görevlere e, bazıları için mesela çok önemli bir görev var diyebiliyoruz. Ama bazıları, bazı bedenimizin bazı uzuvlarındaysa hani görev yani önemsiz ya bir görev vardı diyebiliriz. Ama aslında bedenin tamamına baktığımızda bu bedende e, o önemsiz bile gördüğümüz o uvuzların çok önemli işleri var. Ya ben mesela basit bir şey söylemek istiyorum, tamam mı? İnsanlarda safra kesesi denilen bir şey var. Mesela ona ne diyorlar? Öt diyorlar. Azerbaycanlar öt kesesi diyorlar. Aslında onun o kadar önemli bir görevi var ki ama baktığın zaman hiçbir işe yaramaz bir şey gibi gözükebilir insanların gözünde. Ama o kadar önemli bir görevi var ki vücuttaki taşı, toprağı, bilmem neyi, şunu bunu topluyor, içine biriktiriyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani böyle bir şey var. Ve ayrıca bir de zehir kesesi var. Belki hayvan kesenleriniz olduysa bu hayvan kesenlerin mesela bunu bilirler. Mesela orada tamam mı şeye yapışık, bedenin yani iç organlarda yapışık, ciğer yapışık orada bir şey oluyor. Bir tane böyle yeşil bir şey oluyor, kese oluyor. Bu tavuklarda bile var, düşünebiliyor musunuz? Her bütün canlılarda var. Ve onu e, patlatmadan kesiyorsunuz, atıyorsunuz. Onun içinde yeşil bir su var. Tam bir zehir. Anladınız mı? Yani o yani e, mesela diyelim